Herkese merhaba. Kozmik Tarot kanalıma hoş geldiniz. 1 Haziran 2020 haftası Koç burçları için açılım yapacağım. Bakalım Koç burcunu Haziran'ın ilk haftası neler bekliyor? Öncelikle duyguları için kart açmak istiyorum. Duyguları nasıl? Enerjileri nasıl? Akıllarında ne var? Klasik destemden hareketleri için bir kart çekmek istiyorum. Şimdi sevgili Koç burçları, Koç burcu arkadaşlarım, öncelikle bu aralar üzerinizde çok fazla yük hissediyor olabilirsiniz. Kendinizi gerçekten çok zorlanıyorum, artık bu yükü kaldıramıyorum, bir şey yapmalıyım, bir şeyler değişmeli ama köklüce bir çözüm olmalı, bir değişim olmalı duygusu içerisinde oluyor, duygusu içerisindesiniz bu hafta büyük ihtimalle ve bunun için bir çözüm arıyorsunuz. Yani aslında bu çözümü aramaya başladığınız andan itibaren çözümün ne olacağına dair rehberlik alabileceğiniz bir takım insanlarla karşılaşabilirsiniz ya da kendiniz içsel olarak o rehberliğe ulaşabilirsiniz bu hafta. Bu sizin için bir yolculuk ve siz bu yola çıkmışsınız artık. Yani bir şeyler köklüce değişecek. Artık şimdiye kadar olan şeyler bana çok yük geldi. Çok zorlanıyorum. Buradan artık çıkmam lazım duygusu içerisindesiniz ve artık bu yolculuğa çıkmışsınız. Biraz kararsızsınız. Gerçekten ne yapabileceğiniz konusunda bir çözüme ulaşamamış durumdasınız. Aynı zamanda maddiyat sizi biraz zorluyor olabilir. Maddi koşullarla ilgili hani yapmak istediklerimi yapabileceğim kaynağım yok diye belki düşünüyorsunuz. Ya da bu koşul, yani maddiyat sizi biraz düşündürüyor ve zorluyor olabilir. Bu da sizin kararsızlığınıza sebep olabilir ama siz köklü bir değişim için çoktan yola çıkmışsınız ve aslında uyumlusunuz. Yani bu içsel rehberliği ya da herhangi birinden alacağınız o rehberliğe ulaştıktan sonra aslında çok uyumlu bir şekilde hani uyum göstereceksiniz. Neyin ne zaman nasıl yapacağınız konusunda o fikri ve rehberliği alacaksınız ve gerçekten bu uyumla çıkacağınız, kolaylıkla ayak uydurarak yürütebileceğiniz bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Evet, Koç burcu arkadaşlarımdan sonra hemen Boğa burcu arkadaşlarıma bakalım ki onları 1 Haziran haftası neler bekliyor?
Boğa burçları için bakıyorum. Hemen şu destemden de bir kart. Klasik destem. Bu uçtu geldi. Bu olsun. Ah evet. Boğa burçları için öncelikle boğa burçları biraz kalp kırıklığı yaşıyorlar ve aslında gerçekten şefkate ihtiyaçlarının olduğu bir dönemdeler. Kendilerini akıntıya bırakmışlar ve bir taraftan içsel olarak bir bolluk içerisinde hissediyorlar kendilerini ama bu kalp kırıklığını içinde gerçekten bir şefkat arayışı içerisindeler. Hayatlarında denge arıyorlar bu hafta. Dengeyi sağlamaya çalışıyorlar. Belki büyük ihtimalle de ilişkileriyle ilgili dengeyi sağlamaya çalışıyorlar. Büyük ihtimal gene maddi konularda bir şeyler daha yolunda gidiyor. Zaten o akıntıyla beraber o yolunda giden, rayında giden olaylar, bolluk, boğa burçları için tıkırında gidiyor. Ama bu ilişkilerle ilgili şefkat arayışı, kalp kırıklığı boğaların bu hafta gündeminde olabilir. Hayatlarına denge istiyorlar ve bunun için aslında çok güzel şansları var. Yani bu bir şekilde ortaya çıkacak. Bunun oluşması için gereken koşullar belirecek. Ama siz de lütfen bunun için somutmayı bırakıp kendiniz de gerçekten o arayışın içerisinde olun. Şimdi İkizler Burcu'na sıra geldi. İkizler Burcu için 1 Haziran haftası nasıl geçecek ona bakacağız. İki kart birden geldi. Burada. Güzel. Hemen şuradan da bir kart daha bakacağım. İkizler Burcu için.
İkizler Burcu bu aralar çok ödün vermiş, çok tükenmiş ve çok baskı altında kendilerini hissediyor olabilirler. Gerçekten artık tükendim, sürekli ödün verir durumdayım, çok sıkıldım, sıkıştım, baskı altındayım gibi bir hissiyatları olabilir. Fakat bununla ilgili artık ne yapacaklarının bir kararını vermiş durumdalar. Yani bu durumdan nasıl çıkabilirim? Bu durumda nasıl kendimi ortaya koyabilirim? Bununla ilgili bir eyleme geçme kararı almış durumdalar. Ve aslında o eyleme geçtikten sonra da durum onlar için çok kolay bir şekilde değişecek. Yani kolaylıkla bu biçimi değiştirecekler ve ellerindeki aslında o sıkıldıkları durumdan bir sıyrılabildikleri anda sanki hani çok daha huzurlu, çok daha mutlu, böyle şuradaki eylemde görüyorsunuz. Ferah, oh diyecekleri bir hafta. Bunun için de bütün hünerlerini ustalıkla ortaya sergileyecekler. Ve bu onlar için aslında çok da zor değil. Yani şu sıkışıklıktan kurtulmayı seçtikleri anda gerçekten kolaylık ve rahatlıkla huzura erebilecekleri ve huzurun tadını çıkartabilecekleri bir hafta sevgili İkizler Burcu'nu bekliyor.